Herkese merhaba arkadaşlar. Gülen Yüz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie bebeğimi açıyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Şimdi Ece'ye yeni bir tane bebek aldık. Oyuncak bir bebek. Ece ile birlikte bunu açacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey.
Arkasına bakın böyleymiş.
Öyle değilmiş ya. Baksana, bu başka bir elbisesi var bunun üstünde.
Evet.
Bakalım ayakkabıları var mı? Saçları uzun.
Değiştirmişler belki.
Saçları da uzun Ece.
Nasıl?
Arkasına kadar uzun saçları.
Göremiyorum.
Gel açalım hemen. Bakalım nasılmış. Aç bakalım buradan, yukarıdan.
Aa, yırttım yüzünü. Anne.
Şuradan açılıyor anneciğim. Bak şuradan açılıyor. Gel buradan açalım bunu.
Bak gözünü yırtmışım, kö küpesini yırtmışım.
<laughs> Resmini mi yırttın? Dur bir dakika, şunu şuradan bir açalım.
Hı.
Açamıyorum onu.
Yardım edeyim mi?
Yardım eder misin bana? Şuradan açalım. Şuradan çekebiliriz bence. Çek bakalım. Evet.
Ya oraya böyle sıkışmış böyle.
Sıkışmış mı? <laughs>
Düz bir şekilde. Açamadık biz bunu.
Açamadık biz bunu. Arkadaşlar biz bunu kutusuyla oynayacağız. Açamıyoruz çünkü. Olur mu Ece? Sen böyle oyna bunu.
Hayır.
<laughs> Tamam, ben bir açayım bakayım. Çıkar Ece. Çıkar bakalım.
Açık çıkarttım.
Evet.
Alamıyorum ama.
Ayakkabıları da mı var?
Alamıyorum ama.
Bağlıdır. Döndür bakalım.
Bekle bekle.
Bekliyorum. Dur anneciğim. Ayakkabılarını koparacaksın bebeğin.
Açıktı ayak.
Bak çıktı ayakkabısı.
Hoppala.
Şuradan yırt. Heh. Evet.
Aa, ayakkabısı çıkıyor.
Belin. Belinden bağlı herhalde. Şu arkadan çözmemiz lazım.
Aa, arkadaşlar.
Ha yo. Şuradan çekersek kopuyor.
Bakın ayakkabısına.
E George, bunu buradan çıkart. Ayakkabıları mı çıktı?
Evet.
Zaten kafası bağlı değil. Bunu buradan çekebiliriz bence.
Bak.
Şöyle.
Bakayım kafasına. Aa, bağlı değilmiş.
Çek Ece. Çek bebeği.
Ay ben buradan.
Bebeği çek. Ha. Çek çek çek. <laughs> Dur dur, yırt kopacak.
<laughs>
Çek şimdi. Evet çıktı. Bakayım. Aa saçları, ha saçları oraya bağlı. Kopartalım onu. Ver bana.
Aa, buradan da bile bağlı.
Evet. Çıkar bakalım.
Dur bekle.
Bekliyorum. Çıktı mı? Ay saçları upuzun.
Rapunzel gibi.
Rapunzel gibi, evet.
Bak.
Orada da mı var bağlı?
Çıkarsana.
Ne var? Çıkart.
Toka.
Ha, toka takmışlar. Bebeğin tokası var arkadaşlar. Bakın bebek böyle.
Anne çıkarsana.
Aa çok tatlı. Saçları da çok güzelmiş bunun.
Çıkarsana.
Balerin gibi bu bebek. Elbisesi de çok güzel. Tüllü müllü, simli mimli.
Çıkartamadım.
Çıkartma anneciğim. Onu bağlamışlar oraya. Süs mü yaptılar acaba? Ay bunun saçları ne güzel şekiller alır ha Ece, değil mi? Bunun saçları çok tatlı bence. Ayakkabısını giydir kızım.
Bebeğin ayakkabısını giydir anneciğim.
Çıkartalım.
Pembe de ayakkabıları var arkadaşlar. Bakın pembe ayakkabılarını gördünüz mü?
Topuklu ayakkabı.
Topuklu ayakkabıları, evet. Tak bakalım topuklu ayakkabılarından. Ay çok tatlı.
Dur bekle bekle. Arkasını takmam.
Ben çok beğendim. Sen beğendin mi Ece?
Beğendim.
Çıkar bakayım. Neyse çıkar, o lastiği de çıkar kafasından. Çıkar bakalım. Çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Ha.
Hoppala.
Evet. Bence toplayabiliriz saçları, dağılmasın. Arkadan hepsini topla kızım.
Rapunzel gibi aynı.
Rapunzel. Ah, saçları elbisesine yapışmış Ece. Hı, çıkardım. Bak böyle topuz da, topuz da yapabiliriz.
Bunun, bunun üst, arkadaşlar, arkadaş bakın. Bunun üstünü çıkartabilirim.
Evet. Kolay çıkartabilirsin onun üstünü.
Aa bak.
Evet çok güzel.
Rapunzel gibi uzun.
Uzun evet, upuzun saçları varmış. Upuzun sarı saçları var.
Aa bunu kesmişler.
Biraz kesmişler evet. Yamuk mu? Yo. Da şey katlı kesim yapmışlar bu bebeğe.
Katı kesim.
<laughs> Değil mi? Çok güzel. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi?
Beğendim.
Yeni bebek koleksiyonumuza ekleyelim bunu da. Bak kolları da güzel.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Ece. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Bak.
Orada da mı şey var?
Ne? Bak.
Hmm, kafası açıkmış orası. Evet ama güzel bebek.
Kapatalım bence.
Güzel bebek bence. Böyle arkasından toplayıp yapabiliriz bu bebeği. Değil mi anneciğim? Evet, bağlayacak mısın?
Bir bağlayacağım. Çünkü ba bağlayacağım bir.
Bağla bakalım. Evet.
Buradan geçirdim.
Tamam yeter. <laughs> Elin sıkıştı oraya. Elin sıkıştı Ece. Tamam yeter. Bir tane daha mı takacaksın?
Hı hı.
Bakayım. <laughs> Biraz yamuk oldu sanki ya.
Aa yemek olmuş.
<laughs> Yamuk oldu.
Çünkü önümü görmüyorum.
Evet. Arkadaşlar biz bebeğimizi yeni koleksiyonumuz arasına koyacağız şimdi.
Hayır.
Diğer bebeklerle birlikte bununla da oynayacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.